Zeynep için korkuyorum.
Hı. Hediyelere mi kızdın? Hani böyle iyice hanım anne gibi oldu diye.
Yok, hanım anneliğe alışması başka. Onu bilerek yapıyorum diyor zaten. Cüneyt Efendi'ye alışırsa diye. Aklı falan çelinir Allah korusun.
Bir şey mi sezdin? Zeynep'in Cüneyt Efendi'ye ilgisi mi var?
Çocuk daha. Aklı çelinir diye ödüm kopuyor. Levent Bey'den yardım istedim.
Ay, o elinden geleni yapar. Hem yani babasının ölümden dönmesine vesile oldun. Elini ayağını öpse yeridir.
Tövbe estağfurullah. Ne öpmesi? Nasıl yani? Ne alakası var şimdi?
Tamam canım, sen ne yaptı? Bir şey mi yaptı? Bir şey mi dedi? Ne dedi?
Yani böyle şey gibi işte. Öpme falan değil de böyle diz... Yani ayağa kapanma gibi, yani tam ayağa kapanma gibi değil de böyle şey, sarı yani teşekkür babında.
Nasıl böyle sarılır gibi mi?
Tövbe estağfurullah. Ya boş ver işte.
Ay Zeynep Cüneyt Efendi'ye gönlünü kaptıracak diye korkarken Levent Bey.
Bana bak, münasebetsiz. Sana da bir laf anlatılmıyor ha.
Tamam canım, ne bileyim ben.
Ayıp be ayıp. Ben çay koyayım.
Meryem, ben evleniyorum.
Hakikaten mi?
Hı. Arif'le. Arif'e evlenme teklif ettim.
Ha, ne yaptın, ne yaptın?
Evlenme teklif ettim işte.
Birgül. <laughs> Çok sevindim. Güzel kızım benim. Allah tamamını erdirsin. Çok sevindim.
İnşallah bu sefer bakalım. <laughs>
Kız nasıl yaptın? Böyle diz mi çöktün? Kız anlatsana nasıl yaptın bana?
Ya kalk, utandırma beni.
Kahve yapayım bari.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
İçeri buyur etmeyecek misin kızım?
Buyur baba.
Bismillahirrahmanirrahim. Çok sevindim beni gördüğüne. Maşallah. Yüzünde güller açıyor. Damat yok mu?
Yok.
Hey. O buradaymış gibi konuşayım o vakit. Şimdi babana hakaret ettiler güzel çocuğum. Akraba değilmişiz gibi. Dert çekmemişiz gibi. Elimden işi de arabayı da aldılar. O dış kapının paspası Arif bile senin babana hakaret etti yavrum.
Cüneyd'e konuşuyorum dedim de. Dut yemiş bülbül gibi de durma Zeynep. Duvara mı konuşuyorum kızım ben?
Sadi Efendi'nin kararına itimat etmez misin sen? Öyle dedilerse vardır bir bildikleri.
Baban taş yesin kızım. Doğru. Senin baban taş yesin yavrum. Aynı ananın sıfatı, aynı ananın lafları. Kısa keseceğim. Şimdi Cüneyt gelince ona de ki.
Baba gidiyorsan sana bir şey vereceğim, dur.
Ne şimdi? Nasıl? Kızım ne zahmet ettin ya. Bayram günü babacığına, anana.
Ben küçükken ayağımı yaralamıştım. Hatırlamazsın sen. Annem 3 gün uğraşıp keçe dikmişti ayakkabımın içine. Allah ondan razı olsun. Annemi elsiz ayaksız bırakamazsın.
Siz adam olmayacaksınız siz. Bana başka çare bırakmadınız Zeynep. He. Babana başka yol bırakmadınız çocuğum. Bakma ne bakıyorsun?
Ne işi var bunun burada Naim?
Geç içeri.
Şaşırdın kendini. Ne demek geç? Nereye geçiyor?
Geç içeri dedim, sen geç. Sen de dik kafalılığınla, rezilliklerinle beni işsiz bırakmayaydın o vakit. Evleri birleştirdin. İstersen git şikayet et.
Hanım, senin izzetin yok mu? Benim evim burası. İyi, ben giderim madem.
Ya git de ayırsınlar seni kızında. Sadi Hüdayi duymadın mı? Hele şu eşikten bir adımını at. Hele bir rezillik çıkar, bir ömür göremeyiz Zeynep'i.
Allah'ından bul.
Senin bedduan kabul olmaz bana.
Ben eşyalarımı nereye koyayım?
Yukarı. Yatak odasına. Sen de salonda kalacaksın aslan.
Burada bitmez dedin ya Naim. Burada bitmez.
De.